Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Bildiğiniz gibi bundan 2 gün önce 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladık. Daha önce de Malazgirt'le ilgili bir video hazırlamıştım sizinle 26 Ağustos gününde. Arkadaşlar, Ağustos ayı bizim için, Türk tarihi için önemli bir zaferler ayıdır. Neden? Çünkü bu zamanda ordunun savaşmaya en uygun olduğu zaman iaşe, lojistik ve diğer imkanların en üst seviyeye çıkarılabildiği bir dönemdir Ağustos ayı. Çünkü Ağustos ayında hem kışın olumsuz tehlikelerinden arınılır, yağmur, kar gibi olumsuz hava koşulları en aza indirgenmiştir Ağustos ayında. Bu yüzden de Türk orduları sefere Ağustos ayında çıkar. Mohaç Meydan Muharebesi, Malazgirt Savaşı, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi ve bu zaferlerin hepsi Ağustos ayında gerçekleşmiştir. Bu yüzden de Ağustos ayı biz Türkler için önemli bir aydır ve mutlu olduğumuz bir aydır. Peki Büyük Taarruz'u Malazgirt Savaşı ile nasıl özdeşleştirebiliriz? Şöyle ki Malazgirt Savaşı 1071 yılındaki bu savaş, bu zafer bize Anadolu'nun kapılarını açtı. Roma topraklarının kapılarını açtı. Bundan 8 asır sonra ise 1922 yılında, yani 30 Ağustos 1922 yılında ise biz ebediyen bu topraklarda kalacağımızı cümle aleme ve bütün dünyaya duyurmuş olduk. Ancak büyük ve her iki zaferin de ortak noktası şu: savaştan önce savaşın kazanılması düşük bir ihtimal. Çünkü düşman sayıca ve mühimmat açısından bizden üstün. Hem Malazgirt Zaferi'nde, Malazgirt Savaşı'nda hem de Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde. Ve işin ilginç tarafı her iki zafer de Helen dünyasına karşı kazanılıyor. Birinci zafer Bizans İmparatorluğu, yani Helen kültürüyle, tabii ki Bizans İmparatorluğu dediğimiz Roma İmparatorluğu, ama Doğu Roma İmparatorluğu Latin kültüründen uzaklaşıyor ve dil olarak Grekçeyi, yani Yunancayı benimsiyor. Yani bir nevi Grek Roma İmparatorluğu olarak da Bizans İmparatorluğu'nu adlandırabiliriz. Yani Yunan kültürünün etkisi altında olan bir imparatorluk, Doğu Roma İmparatorluğu. Ve kaderin garip bir cilvesi, aradan 8 asırdan fazla bir süre geçtikten sonra da bu sefer onların torunları diyebileceğimiz Greklere, yani Grekleri, yani Yunanları hezimete uğratıyoruz. Peki Büyük Taarruz öncesi nasıldı durum?
Birinci Dünya Savaşı'na gitmek istiyorum. Birinci Dünya Savaşı'na tabii bir oldu bittiyle Goeben ve Breslau adındaki zırhlıların Yavuz ve Midilli adlarına çevrilerek bunların Sivastopol limanındaki Rus birliklerini bombalamasıyla bir oldu bittiyle Almanların yanında savaşa katılıyoruz. Fakat bu savaşa girmemiz bizim için tamamen mantıksız. En azından benim şahsi görüşüm böyle. Ha, bazı tarihçiler şunu iddia ediyor. Zaten Osmanlı İmparatorluğu parçalanacaktı. Zaten Osmanlı İmparatorluğu'na saldıracaklardı. Bu arkadaşlar gülünç bir iddia. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda zaten bu savaşan Avrupalı güçler, batılı güçler, o dönemin büyük güçleri, düveli muazzama denilen büyük güçler birbirlerini zaten yıpratıyorlardı. Ve bu savaş sonucunda galip çıksalar bile savaştan yıpranmış bir şekilde çıkacaklar ve kendi aralarındaki sorunları çözemeden bize saldırmaya zaten cesaret edemeyeceklerdi. Ve biz de bu devletlere karşı önemli siyasi başarılar elde edebilecektik. Ve belki de Birinci Dünya Savaşı'na katılmasaydık imparatorluğumuzu koruyabilecektik. Veya korumasak bile en azından kanlı bir şekilde parçalanması yerine istikrarlı bir biçimde imparatorluğumuzu tasfiye edecektik. Tıpkı İngiltere'nin 2. Dünya Savaşı'ndan sonra yaptığı gibi imparatorluğumuzu tasfiye edebilecektik. Ve bu zaman zarfında da Orta Doğu petrollerinden faydalanma imkanına da sahip olacaktık. Yani Birinci Dünya Savaşı'na girmemiz büyük bir hata, büyük bir yanlış. Birinci Dünya Savaşı'na niçin giriyoruz? Kaybettiğimiz toprakları geri alabilmek ve eski şanlı günlerimize geri dönebilmek için. Ama bu ümit bir ümitten ve hayalden öteye gitmiyor. Bunun maalesef bir altyapısını hazırlayamıyoruz. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'na baktığımız zaman 1914 yılının Osmanlı İmparatorluğu ne nüfus açısından, ne kaynak açısından, ne teknoloji açısından, ne de ekonomik açıdan bu savaşı sürdürebilecek yeteneğe ve donanıma sahip değil arkadaşlar. Çünkü 1914 yılına geldiğimiz zaman Türk İmparatorluğu'nun, yani Türkiye diyebiliriz buna, Türk İmparatorluğu'nun, Osmanlı İmparatorluğu'nun nüfusu sadece 14 milyon. Bu tarihlerde Rus İmparatorluğu'nun nüfusu 100 milyonun üstünde. Yani isterseniz dönemin kaynaklarına bakabilirsiniz. O dönemdeki nüfus sayımlarına Rus İmparatorluğu 100 milyonun üstünde. Çarlık Rusyası. Alman İmparatorluğu sömürgelerle beraber 70 milyonun üstünde. İngiliz İmparatorluğu 300 milyonun üstünde. Bütün sömürgelerle beraber. Fransız İmparatorluğu keza 150-200 milyonluk bir nüfusa hükmediyor. Yani siz Avusturya Macaristan İmparatorluğu 40-45 milyonluk bir nüfusa sahip. Arkadaşlar kusura bakmayın da siz bu kadar büyük nüfuslu devletlerin, bu kadar teknolojik güçlerin, bu kadar ekonomik güçlerin arasında sizin zaferi kazanmanız olası değil. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu savaşa başladığı zaman seferberlikle en fazla 2,5 milyonluk bir askeri kuvvet oluşturabiliyor. Arkadaşlar o tarihlerde Rusya'nın 10 milyonun üstünde askeri var. Almanya'nın 5, 6 milyon 7 milyonluk bir askeri gücü var. İngiltere'nin keza 10 milyona yakınlık bir askeri kuvveti var.
Yani siz böylesi bir ortamda zaten savaşı kazanmanız bir hayal. Ama buna rağmen Türk ordusu başta Çanakkale Savaşı cephesi, Kutul Amare cephesi olmak üzere çok başarılı ve kahramanca mücadelelerde bulunuyorlar. Fakat Osmanlı İmparatorluğu savaşı 1. Dünya Savaşı'nda kaybediyor. Hani meşhur bize tarih kitaplarını <laughs> öğretilen müttefiklerimiz yenildiği için biz de yenilmiş sayıldık ibaresi yanlış arkadaşlar. Biz 1. Dünya Savaşı'nı kaybettik ve yenildik. Bunun sonucunda Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalıyoruz ve Mondros Ateşkes Anlaşması'nın 7. maddesi gereğince de İtilaf devletleri tehlikeli gördükleri yerleri işgal edebileceklerdir maddesine dayanarak ülkemiz adım adım işgal ediliyor. Peki bu işgaller sonucunda Batı Anadolu İtalyanların payına düşmüştü. Ancak burada İngiliz emperyalizminin bir oyununu görüyoruz. İngiliz emperyalizmi burada İtalyanlara bir kazık atıyor ve İzmir ve çevresini Yunanlara veriyor. Tabi bu İtalyanların hiç hoşuna gitmiyor. Ve bu sayede de aslında İngiltere'nin bu hamlesi İngiltere'ye çok büyük bir zarar veriyor. Yani Batı Asya'daki, Anadolu'daki ve Akdeniz'deki çıkarlarını tamamen mahvediyor. Neden? Çünkü Batı Anadolu İtalyanlar tarafından işgal edilseydi biz muhtemelen Kurtuluş Savaşı'nda başarıya ulaşamayacaktık arkadaşlar. Neden? Çünkü Türk halkı zaten yenilgiyi büyük oranda o tarihlerde kabul etmiş bir vaziyette. Kurtuluş Savaşı'nı asıl hareketlendiren, Türk halkını, Türk milletini ateşlendiren şey Yunanistan gibi yenilmediğimiz bir devletin Batı Anadolu'yu ve İzmir'i işgal etmesiydi. Çünkü İtalyanlar Batı Anadolu'dayken, İzmir ve çevresindeyken İtalyanlara karşı herhangi bir direniş yok. Varsa bile çok zayıf. Çünkü neden? Bizim yani İtalyanlar, İngilizler, Fransızlar bizimle harbettiler. Biz onlara karşı yenildik. Bu onların hakkı diye düşünülüyor. Ha ama gene zorluklar çıkartılıyor. Fakat ta ki Yunanlara Anadolu'yu ve Türkiye'yi işgal için açık kapı bırakılıncaya kadar Yunanların İzmir'i işgal etmeleri ve İzmir'i işgal ettikleri zaman burada yaptıkları Müslüman ve Yahudilere yönelik yapmış oldukları katliamlar Türk milletini sinirlendiriyor. Ve Türk milleti Kuvayi Milliye Direniş Hareketi'nde artık daha hareketli, daha ateşli bir şekilde savaşmaya başlıyor. Ve Kurtuluş Savaşı'nın yani İstiklal Harbi'nin 3 tane cephesi var arkadaşlar. Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi. Doğu cephesinde Ermenilerle savaşılıyor. Güney cephesinde Kuvayi Milliye Birlikleriyle Fransızlara karşı ve Fransızların desteklediği Ermeni lejyonlarına karşı savaşılıyor. Batı cephesinde ise İngilizlerin ve İngilizlerin desteklediği Yunan ordusuna karşı savaşılıyor.
Doğu cephesinde ve Güney cephesinde galibiyet elde edildikten sonra Türk ordusu ve Ankara hükümeti, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün gücünü Batı cephesine doğru yoğunlaştırıyor. Ve bu tarihlerde biz en büyük desteği Sovyet Rusya'dan alıyoruz. Sovyet Rusya'yı bu desteği nereden alıyoruz? Moskova Anlaşması'yla. 1920 yılındaki Moskova Anlaşması'yla. Çünkü Rusya'da da Türkiye'de de rejim değişiyor. Ve her iki tarafta da değişen rejim kendisinden önceki imparatorlukların, yani Osmanlı İmparatorluğu ve Çarlık Rusyası'nın kendi aralarında yaptıkları anlaşmaları geçersiz sayıyor. Ve ortak düşman kim? Batı emperyalizmi. Ve Batı emperyalizmine karşı Türk ve Rus milleti, Türk ve Rus hükümetleri işbirliği yapıyorlar. Ve bu işbirliği çok önemli bir noktaya bizi taşıyor ve bizi başarıya ulaştırıyor. Nedir bu? En başta Ruslar bize silah yardımında bulunuyorlar. Ve bu silah yardımları vasıtasıyla da biz de o tarihlerde Rus İç Savaşı'ndan dolayı Rusya'da çok büyük bir kıtlık ortaya çıkıyor. Buğday kıtlığı. Ve biz İç Anadolu'da topladığımız, hasat ettiğimiz buğdayı karşılıksız olarak Rusya'ya hibe ediyoruz. Ve böylece arada Türk-Rus ilişkileri dostluk çerçevesinde ve karşılıklı menfaat çerçevesinde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi Türklerle Yunanlar arasındaki savaş 1. ve 2. İnönü savaşlarında meclis hükümeti Yunanlılara karşı galebe çalıyor. Ancak Yunan ordusu bu mağlubiyetlerden sonra Küçük Asya Seferi adı altında büyük bir seferberlik ilan ediyor. Ve ordusunu gene İngiliz ordusundan aldığı yeni silahlarla güçlendiriyor. Ve Anadolu'daki ordusunu 200-250 bin mevcuduna kadar çıkartıyor. Ve bundan sonra Yunan ordusu genel taarruza kalkıyor. Yapılan Eskişehir Kütahya muharebelerinde yenilgiye uğruyoruz. Mustafa Kemal Atatürk Türk ordusunun daha fazla yıpranmasını istemediği için orduyu Sakarya Irmağı'nın doğusuna doğru çekiyor. Ve bunu yaparken yanında İsmet Paşa var. İsmet Paşa koltuğundan ayağa kalkıyor. Yahu diyor, bu bir delilik diyor. Sen delirdin mi diyor. Hayır diyor. Ben diyor orduyu geri çekerek Türk ordusunu koruyorum diyor. İsmet Paşa'ya diyor ki deja kazandın. Deja Fransızca'da şimdi demek. Şimdi kazandın. İsmet Paşa halen anlamıyor. Bırak bırak diyor, gelsinler diyor İsmet diyor. Onları diyor vatanın harimi İsmet'inde boğacağım diyor. Bu ne demek? Yunanlılar, Yunan ordusu benim ülkemin derinliklerine gelecekler. Ve kendi lojistik alanlarından, iaşe alanlarından uzaklaşacaklar. Ve ne yapacaklar? Eninde sonunda eriyip gidecekler ve geri çekilecekler. Yani Atatürk bunu tasarlıyor. Sakarya Meydan Muharebesi'nde Yunan ordusu büyük bir şekilde durduruluyor. Savaş 22 gün 22 gece süren ve 3 neslin bir arada olduğu bir savaş. Dede, baba ve oğlun birlikte savaştığı bir cephe Sakarya Savaşı. Ve Sakarya Savaşı'nın Diğer bir ismi de Subaylar Savaşı. Çünkü en çok subayın şehit verildiği savaş. Sakarya Meydan Muharebesi sonucu Yunan ordusunun taarruz gücü kırılıyor. Ve Sakarya Savaşı bizim için bir dönüm noktası oluyor. Nasıl bir dönüm noktası? 1683 2. Viyana Kuşatması'ndan beri oluşan geri çekilme Sakarya Meydan Muharebesi ile beraber sona eriyor arkadaşlar. Ve bu savaş sonucunda artık Atatürk şuna karar veriyor. Yunan ordusu taarruz kabiliyetini yitirdi. Ben yapacağım genel bir taarruzla, büyük bir taarruzla Yunan ordusunu vatanımdan artık atabilirim. <coughs> Ve dediği de oluyor. <clears throat> Sakarya Meydan Muharebesi sonrasında General Papulos görevden alınıyor ve yerine General Hacı Enisti getiriliyor. General Hacı Enisti Anadolu'ya geldiği zaman ordusunu cesaretlendirmek için şunu diyor. Bütün cepheyi gezdim ve Mustafa Kemal gibi bir komutana rastlamadım. Ancak Hacı Enisti'nin bu dediği şey büyük bir yanlış olacak ve onun ölümüne yani idamına gidecek olan yolun, trajik sonun yolunu hazırlayacak arkadaşlar. Hacı Enisti sert bir asker, kibirli bir asker ve cephede gezerken pek çok kez kendisinden rütbece düşük olan albay ve generalleri askerlerin önünde aşağılıyor. Ve bu hareket ona çok ters tepki veriyor. İleride de bunu size anlatacağım gibi. Fakat burada gerçeği gören bir general var. Daha sonra faşist olarak damgalanacak General Metaxas. General Metaxas Küçük Asya Seferi'nin bir maceradan, bir rüyadan başka bir şey olmadığını söylüyor ve uygun bir barış anlaşması yapılarak Küçük Asya'dan, Anadolu'dan çekilmesini talep ediliyor. Aynı zamanda o tarihlerde Yunan siyasetini iyi bilmemiz lazım. Yunanistan'da kralcılar var, bir de Venizelosçular var. İşte bu ikisi arasındaki çatışma da Yunan ordusunun gücünü zayıflatıyor. Çünkü kralcı subaylar var, Venizelosçu subaylar var. İşte Atatürk de bunun farkında. Çünkü Balkan Savaşlarından bir tecrübe edinmiş. Siyasetin girdiği bir ordu harp edemez. Atatürk de bu gerçeği biliyor ve Yunan ordusunun zayıflığını hem hissediyor hem de akıl yürütmeyle biliyor. Bu gerçeği biliyor. Ve büyük taarruz için hazırlıklar başlıyor. Atatürk şunu yapıyor. Ben bütün kuvvetlerimi tıpkı Cengiz Han'ın Harzemşahları yaptığı gibi asırlar öncesinde. Cengiz Han ne yapıyordu? Muhammed Harzemşah'ı yenilgiye uğratarak Cengiz Han'ın asker sayısı Muhammed Harzemşah'ın asker sayısından çok çok daha az.
Muhammed Harzemşah'ın ordusu 600 bin 700 bin civarındayken Cengiz Han'ın ordusu sadece 150 bin 200 bin arasında. Ama Cengiz Han'ın ordusu Harzemşah ordusunu darmaduman ediyor. Neden? Çünkü Muhammed Harzemşah bu 600 bin 700 bin kişilik orduyu ülkesinin içerisine dağıtıyor. 20 bini bir tarafa, 100 bini bir tarafa, 80 bini bir tarafa. Yani gücünü dağıtıyor. Ama Cengiz Han gücünü dağıtmıyor. Yani 150 bin kişilik kuvveti tek bir güç olarak tutuyor, saldırıyor ve böylece Harzemşah ordusunu dağıtıyor. Dağılmış ordusunu yok ediyor. İşte Atatürk de bu taktiği uyguluyor. Tüm gücünü tek bir merkeze topluyor. Yani bugünkü Afyon Çaldağ bölgesine. Ve daha sonra harekatta gizlilik prensibini son derece iyi uyguluyor. Hatta o kadar ki iki kol ordular arasında bir maç yaptırıyor. Yani tamamen taarruz etmeyecekmiş gibi bir rahatlık havası estiriliyor. Ve bunun neticesinde de Yunan ordusu Türk ordusunun taarruz yapacağı istihbaratını elde edemiyor. Ve büyük bir yanılgı içerisinde. Ve en sonunda Türk ordusu bu yerden, tek bir merkezden, bütün gücünü tek bir merkeze toplayarak taarruzu gerçekleştiriyor ve taarruz sonucu Yunan cephesi darmaduman oluyor arkadaşlar. Ve en sonunda Yunan ordusu başkomutanlık meydan muharebesi sonucunda çembere alınıp yok ediliyor. Ve böylece Yunanlılar aciz bir şekilde geri çekiliyor ve bu arada da Yunan cephesi tamamen dağıldıktan sonra General Hacıyanisti istifa ederek Anadolu'dan kaçıyor. Ve bu kaçış sonrasında da General Trikopis başkomutan oluyor. Buradaki komik taraf şu arkadaşlar. General Trikopis Halil Bey, Albay Halil Bey tarafından esir alındıktan sonra başkomutan olduğu haberini alıyor. Yani bu kadar geç ulaşıyor. Yani General Trikopis esir düştüğü zaman kendisinin Yunan olmayan Yunan ordusunun başkomutanı olduğu haberini alıyor. Tabii ki burada Mustafa Kemal Atatürk General Trikopis'e son derece iyi davranıyor. Hatta ona şunu diyor. General, ah general diyor. Harp bir talih oyunudur diyor. Bugün ben talihliydim, siz talihsiz olan taraftasınız. Lütfen üzülmeyiniz. Bu Atatürk'ün ne kadar onurlu ve şerefli bir asker olduğunu bize gösteren bir tablo. Ve Büyük Taarruz'un sonlarında Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önüne Yunan bayrağı seriliyor. Ve geçmişteki intikama göre Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten bu Yunan bayrağını çiğneyerek İzmir'e girmesi bekleniyor. Ama Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk kendine yakışanı yapıyor ve şunu söylüyor. Bir bayrak bir milletin namusudur. Ve namusunun kirlenmemesi lazımdır ve her zaman dik durması lazımdır. Ve bu yüzden de Yunan bayrağını yerden kaldırıyor.
Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün aynı zamanda ne kadar insani ve barışçıl bir insan olduğunu bize gösterecektir arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk her ne kadar müthiş bir askeri deha olsa da harp bir cinayettir, mecbur kalınmadıkça sözünü de söylemiştir. Mustafa Kemal Atatürk hiçbir zaman savaş meraklısı bir ruh hastası olmamıştır. Yani savaşın ne kadar yıkıcı sonuçları olduğunu bilmiş ve her zaman barış yanlısı bir lider olarak kalmıştır ve bu şekilde de biz Türk milletinin gönlünde büyük bir taht kurarak tarihe geçmiştir. Arkadaşlar, hamaseti bir kenara bırakırsak Gazi Mustafa Kemal Atatürk 20. asrın ve dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük siyasi, askeri ve kültürel lideridir. Liderlerinden en azından biridir. Bunu biz değil, 20. asırda ondan sonra yaşayan liderlerin hepsi dile getirmiştir. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk 1922 yılından sonra, bundan sonra 20. asırda yapılan bütün özgürlük ve bağımsızlık mücadelelerinin ilham ve esin kaynağı olmuştur. Mahatma Gandhi'den Fidel Castro'ya kadar, Che Guevara'dan Vietnam'daki Ho Chi Minh'e kadar, Kuzey Afrika'dan Uzak Doğu Asya'ya kadar, Hindiçin'e kadar büyük bir geniş, büyük bir coğrafyayı etkisi altına alan bir lider fikirleriyle. Hatta Avrupa'daki liderleri bile, De Gaulle'den tutun da Hitler'e kadar. Yani böyle bir lider Mustafa Kemal Atatürk, yani bu kadar geniş bir coğrafyaya etki eden başka bir dünya lideri arkadaşlar, siyasi lideri zannedersin ki yok. Çünkü Cengiz Han bile yeni dünyaya bir etkisi yoktu. Avustralya'ya etkisi yoktu. Fakat Mustafa Kemal Atatürk'ün etkisi Güney Amerika'dan Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya kadar bir etkisi var arkadaşlar. Yani tarih boyunca bu kadar geniş, yani bütün dünyayı etkisi altına alan bir lider arkadaşlar dünyaya gelmedi ve biz bununla övünmeliyiz ve her zaman övünmeye de devam edeceğiz Türk milleti olarak. Ve Mustafa Kemal Atatürk İzmir'e girdiği zaman Yunan ordusu perişan bir halde çekiliyor ve Mustafa Kemal burada gene Megalo İdeala'yı benimsemediğinin bir tezini daha yapıyor. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri. Çünkü Yunan milliyetçiliğinin, Helenizmin uyduruğu olan Ege Denizi tabirini kesinlikle kullanmıyor. Ege Denizi için Akdeniz tabirini kullanıyor.
Ve bu şekilde de ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri sözü boş yere söylenmiş bir söz değil. Yani ben Helenizmi ve Megola İdea'yı tanımıyorum demektir bu söz. Büyük taarruzdan sonra artık kurtarılması gereken tek bir yer kaldı. İstanbul ve Marmara çevresi, yani Boğazlar. Mudanya Ateşkes Anlaşması sonucunda İngiltere Yunan ordusunun yerine giriyor. Yani bu da Yunanların savaşın başından beri bir kukla olduğunun bize apaçık bir göstergesi. İngiltere, Fransa ve İtalya ile yapılan görüşmeler sonucu bu devletlerle Mudanya Ateşkes Anlaşması imzalanıyor. Ve Mudanya Ateşkes Anlaşması sonucunda da İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya bölgesi tek bir kurşun dahi atılmadan yeniden Türk hakimiyetine geçiyor. Ve Sultan Vahdettin bir Malaya adındaki bir İngiliz zırhlısına binerek İstanbul'u terk ediyor. Daha sonra Sultan Vahdettin hakkında bir video çekeceğim ama şimdi bu kadar bilmeniz yeterli. Türkler büyük bir coşkuyla İstanbul'a giriyorlar ve böylece İstanbul işgalden kurtarılıyor arkadaşlar. Bundan sonraki süreç ise artık bir barış anlaşması. Yani Lozan Barış Anlaşması diyoruz. İlerleyen videomda da Lozan Barış Anlaşması, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletimizin tapusu olan bu anlaşmayı uyduruk şeylerle değil, tarihi gerçeklerle size anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden ayrılmayı unutmayın arkadaşlar.